Yakında yani hepsi. Onun dışında bir Scania videomuz gelecek. Oha arkadaş sen ne yapıyorsun ya? Reis sakin ol reis. Hoppa, China gitti. China gitti abicim. China Çin duvarına çarptı. Allah'ım yarabbim. Neyse. Leş gibi bir espri daha. Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Berkay. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Euro Truck Simulator 2'de ACTROS Tuning Pack'le beraber yolculuklarımıza devam ediyoruz arkadaşlar. Bugün de gördüğünüz gibi bu şekilde bir Mercedes modifiye ettim ve bu Mercedes'le birlikte yolculuklarımıza devam edeceğiz. Açıkçası bayağı güzel bir Mercedes oldu bu. Zaten canlı yayında modifiye etmiştik. Ön tarafı falan görüyorsunuz. Bayağı büyük bir güneşlik taktık. Bu gerçekten görüş alanını bayağı bir kısıtlıyor aracın. Ne kadar doğru yaptım bunu takarak bilemiyorum ama sizin de hoşunuza gitmiştir umarım. Bu şekilde gördüğünüz gibi tırımız böyle abi. Stop lambaları falan filan bu şekilde tırın. Arkada da ACTROS isimli bir paspasımız mevcut. Ön taraflarda da Mercedes yazılı paspaslardan mevcut abicim. İki tane de şöyle ışık taktık. Diğer tırımızdaki gibi VLT yapmadım bu kez. Tırımız bu şekilde oldu. Arka tarafa da şöyle beyaz bir dorse taktım. Tam rengi uyumlu olmadı. Çünkü bu renk hafiften metale kaçıyor. O rengi dorsede tutturamadım maalesef. Ama gayet de güzel oldu. Yavaştan yolculuğumuza başlayalım isterseniz. Şöyle iç kısmını da gösterecek olursam, iç kısımda siyah bir tane Mercedes bardağı var. Yan tarafında da hemen böyle bir Mercedes tırımız var tabii ki de. Arka tarafa baktığımız zaman da ACTROS yazılı ve logolu bir ışık saçan şeyden mevcut, ışıktan mevcut. Yani ışık denir buna herhalde, her neyse. Yavaştan yolumuza çıkalım isterseniz. İç tarafta bu arada şey de var abi. Böyle konsolumuz da var. Onların üzerinde Mercedes tırımız vesaire her şeyimiz duruyor. Şöyle tırın logosuna falan baktığınız zaman da yani ön taraftaki şoför muavin plakasına baktığınız zaman da Mercedes logoları mevcut. Zaten şu anda aracın içerisinden görüyorsunuz tam direksiyonun üstünde. Şoför muavin plakalarına bu tarzda logolar takabiliyorsunuz. Üst tarafta da onun dışında gördüğünüz gibi Mercedes logolu bir perdemiz de mevcut. Evet, tırımızı tanıttığımıza göre artık yolculuğumuza devam edebiliriz. Gerçekten güzel bir tır oldu bu arada. Harbiden yani uzun süre sonra bayağı bir değişik bir tır olmuş oldu benim için. Onun dışında bu panjuru bu kadar sevmemin sebebi de ne diye soracak olan arkadaşlar için hemen açıklayayım abi. Bu panjuru benim bu kadar sevmemin sebebi bildiğiniz gibi biz zaten kodlamalar yapıyoruz abicim oyunda. Bu kodlamalarda bayağı bir yardımcı oluyor bu panjurlar daha güzel gözükmesi için aracın. Bu yüzden ben gidip mesela bu panjuru abicim gidip mantarına takabilirim veya DAF'a takabilirim yani. İşin güzel kısmı da burada başlıyor. Gayet güzel kodlamalarla birlikte olacağız yakın bir zamanda. Zaten videolarımız da yavaştan başladı. Onun dışında bu aralar bana sorulan bayağı bir soru var bu grafik moduyla alakalı. Tekrardan onu cevaplayayım.
Grafik modu olarak Reshade grafik modunu kullanıyorum arkadaşlar. Sizler de indirip kurabilirsiniz internet üzerinden. Gayet de güzel bir grafik modu. Ben açıkçası SweetFX isimli bir şey kullanmıştım. Grafik modu kullanmıştım. Burak isimli birisi yapmıştı galiba onu. Onu kullandığım zaman fazla parlaktı abicim ve fazla böyle renklerle falan oynuyordu. Bayağı bir arttırıyordu yani renkleri. Öyle olunca benim de fazla hoşuma gitmedi. Hani bir de bir süre sonra artık gözü falan filan yoracağı için ondan vazgeçtim ve gittim abicim bu şekilde Reshade'in grafik paketini kullandım ama siz ikisini de kullanabilirsiniz yani. Bayağı bir etraf falan güzel oluyor. Şu anda gördüğünüz gibi yani. Hadi bakalım. <clears throat> Baya baya güzel oluyor bu tırlar. Ya bir de onun dışında şunu söyleyeceğim. Ben bunu zaten hem yayında hem de şu anda bundan önceki atmış olduğum videoda da söyledim. Ben abicim bu Actros'un yeni modelinde şunu fark ettim. Bu tırın sesi sanki abicim hafiften cızırtılı geliyor. Gerçekten hani onu fark edebilirsiniz eğer bu tırı falan kullanmaya çalışırsanız. Sanki bir sesi değişik geliyor abi. Onu önceki videoda da söylemiştim. Ya ben fazla kullanmadığım için bana böyle geliyor. Ya da abicim hakikaten böyle bir şey yaptılar. Onu fazla Mercedes kullanan arkadaşlar yazarlarsa sevinirim. Aracın sesini de dinlemek istiyorsanız azıcık şöyle dinleteyim. Aracın sesi bu şekilde arkadaşlar. Ne kadar duydunuz bilemiyorum ama hafiften böyle bir cızırtı sesi var abi. Yani hani şöyle buzdolaplarında hafiften böyle durduğu zaman kendi kendine bir anda çalışıyor ya, hani güç veriyor ya. O zamanki çıkan sese benzer bir ses çıkartıyor tır. Gaz verdiğimiz zaman. Bilemiyorum nedir ne değildir ama değişik bir ses var yani tırda. Onu tam olarak anlamış değilim. Onun dışında şöyle şoför muavin plakasının önünde de tam orta kısımda Mercedes logosu var gördüğünüz gibi yine. O da yeşil bir renk saçıyor etrafa. Arada kapanıp açılıyor sanki ama. Ya grafik modundan bana öyle gözüküyor ya da öyle zaten, bilemiyorum. Şu an tabii benim gördüğüm gibi görmeyeceksiniz siz videoda. O videoda birazcık daha koyu gözüküyor ekran. Nedir ne değildir bilemiyorum o yüzden. Bende daha parlak yani. Açıkçası rahatsız etmiyor da değil yani. Rahatsız ediyor hafiften parlak olması. Allah'tan gözlük kullanıyoruz abi. Vallahi billahi yoksa sakata geliriz yani. Bu aralar şimdi zaten bir önceki videoda da söyledim. Bir kez daha söyleyeyim. Dün akşam bu modifiye paketi, yani dün akşam diyorum ama 2 gün önce diyeyim ben size. Çünkü bu videoyu belki de ondan sonra atarım, bilemiyorum. Akşam şey yapıldı abicim. Bu modifiye paketi şeye uyarlandı. Multiplayer'e uyarlandı. Ben hemen update'i kurdum sabah işte.
Kurduktan sonrasında da oyuna girdim. Baktım genelde herkes şey kullanıyor. Mercedes kullanıyor. Tabi modifiye paketini almayanlar yine DAF işte şey. Bak burada da yine bir Marso geliyor abicim. İşte onun dışında Scania kullananlar var falan filan. Böyle bir ton yine çeşitlilik var. Ama hani bu paketi alıp da şu anda kullanmayan kimseyi görmedim ben. Baya baya herkesin hoşuna gitmiş durumda yani şu anda. <clears throat> Onun dışında paket ne kadara satılıyor, işte nereden satılıyor, nasıl aldım falan filan diye soracak arkadaşlar için hemen bir açıklama yapayım. Ben paketi ilk çıktığı zaman yaklaşık 2 saat sonra satın aldım abicim ve ilk güne özel, yani satışının ilk gününe özel %10'luk bir indirim vardı. Yani 1 liralık bir indirim vardı. Yaklaşık 9 liraya abicim ben de bu DLC paketinin sahibi oldum. Bu paketi aldıktan sonrasında da hemen bir canlı yayın açtım zaten. O canlı yayının tekrarını izlemek istiyorsanız da şu anda sağ üstten çıkmış olan i butonuna tıklayıp izleyebilirsiniz. Oradaki canlı yayında baya baya hepsini test ettik arkadaşlar. Yani hepsine tek tek baktık. Ki baya da iyiydi yani. Bu arada konvoy mu var abi? Yani bunların hepsi aynı şeylerle gidiyor. Selam olsun hepsine. Baksanıza abi. Oo! Selamun aleyküm beyler. Hoppa, olaya bak. Aynı tagları almamışlar ama şeyleri aynı. Dorseleri falan aynı yani. Yaklaşık öyle 5-6 tane tır gördüm ben çünkü yol boyunca. Bir değişik geldi. Neyse. Bu arada ben şu anda Duisburg Calais'te sabah saat kaç abi şu an bir bakayım. Evet, sabah saat daha 9 abi. Sabah saat 9'da video çekmek için hemen geçtim abicim bilgisayarın başına. Bayağı da iyi oldu yani. Önceki videonun başında da söylemiştim. Yani başında diyorum, sonunda da söylemiştim. Bu aralar Euro Truck Simulator 2 ile ilgili bayağı bir video gelecek. Çünkü elimde hazır bir sürü video var. Öncelikle MAN ve DAF karışımı hibrit bir tır yapmıştım. Bu tırı sizlerle birlikte paylaşacağım. Onun dışında şu anda halihazırda elimde bir şey var. DAF tırı var. Ve onun üzerinde de abicim şey var. Hayvan dorsesi var abicim. Bunu da sizlerle birlikte paylaşacağım ama o yaklaşık böyle bir 3-4 gün sonra falan gelir bu videoyu attıktan sonra. Yakında yani hepsi. Onun dışında bir Scania videomuz gelecek. Oha arkadaş sen ne yapıyorsun ya? Reis sakin ol reis. Hoppa, China gitti. China gitti abicim. China Çin duvarına çarptı. Allah'ım yarabbim. Neyse. Leş gibi bir espri daha. Nasıl okunuyor lan o isim? Goitilane. Ama nasıl bir isim alıyorsun sen ya? Kimse okuyamasın diye yani. Hatta reportlayamayalım diye Allah bilir. Neyse, gidiyor şu an yoluna. Ben bunu sollarım ama yeni Mersom'la. Sollarım yani. AX. 3 kişiyiz yolda. Ben şimdi sollamaya çıkıyorum. Hadi China'cım. Hayatta başarılar. Her yeri Çin Seddi sanma, tamam mı yavrum? Hadi bakayım. Bakayım şöyle sana aynadan. Tamam. Tam önüne kırmıyorum. Şöyle geçtim. <clears throat> Geçmeseydim ben bu öndeki adama çarpardım vallahi. Aman diyeyim yani.
Neyse gidelim bakalım. <clears throat> Hayır. Önceki videoda bu modifiye paketiyle ilgili bayağı bir konuştuğum için bu videoda o kadar sizi sıkmak istemiyorum bu konularla. Çünkü kimisi de hani böyle sohbet muhabbet olsun diye izliyor. Onlara da hak veriyorum. Bu yüzden o konu hakkında fazla bahsetmeyeceğim yani modifiye paketiyle ilgili. Onu da söyleyeyim size. Zaten ileriden de Brüksel'e doğru gideceğiz abicim. Orada da videomuzu bitiririz yani. Zaten Duisburg'dan geldiğim zaman Rotterdam'da bitiriyorum. Brüksel'den yani bu daha doğrusu Calais'ten geldiğim zaman da Brüksel'de bitiriyorum videoları. Neden bu kadar erken bitiriyorsun diyen arkadaşlara da hemen söyleyeyim. Çünkü şöyle bir şey var. Şimdi atıyorum ben yarım saat video çeksem beni kimse izlemez abi. Çünkü bir süre sonra artık ben de konuşacak bir şey bulamıyorum ve videonun içerisini dolduramadığım için insanlar sıkılıp gidiyorlar abi. Hak veriyorum o yüzden. Artık böyle 10-15 dakika bandında videolar çekiyorum. Umarım hak veriyorsunuzdur abi bana. Bena. <laughs> Şöyle gidelim bakalım Brüksel'e doğru. Tırımızı da bir kez dışarıdan göstereyim şöyle size yolculukta. Çok güzel ya cidden. Yani şu panjur harbiden iyi ki de getirmişsiniz abi, helal olsun. Çok güzel olmuş ya. Yani inanılmaz hoşuma gitti panjur mevzusu. Baya güzel durmuş yani bu tır üzerinde. Ya baksanıza perde bile panjurun önünde küçücük kalıyor. Yani aslında bu tır harbiden bak ben bu tırı ilk modifiye ettiğim zaman canlı yayında söylemiştim bunun ismini. Bu tırın ismi abicim Terminator. Resmen Terminator. Şuraya bak ya. Allah'ım yarabbim nasıl bir tır, bak bak. S çiziyorum bak. Allah'ım yarabbim. Neyse. Devam edelim yolumuzda da bir kaza olmasın gelirken. Baya baya iyi ya cidden. Hoşuma gitti yani. Bu arada hemen her videomuzda söylediğimiz gibi bir kez daha belirtiyorum. Yani bunu belirtmeden olmuyor biliyorsunuz. Açıklama kısmına iniyorsun abicim. Bu videoyu şu anda küçük ekrana alıyorsun. Biliyorum tam ekranda izliyordun. Bunu küçük ekrana alıyorsun abi şimdi, tamam mı? Küçük ekrana aldıktan sonra da gidiyorsun. Benim bu video için yazdığım açıklama kısmına iniyorsun. Açıklama kısmından da Discord grubumuza geliyorsun abicim, tıklıyorsun. Tıkladıktan sonra da geliyorsun buraya, üye oluyorsun. Sonra da sohbet ediyoruz. Tamam mı bakayım? Hadi bakayım. Gelin, bekliyorum sizi. Valla güzel bir topluluk oluşturuyoruz orada. Hadi artık gelin de yani birazcık büyüyelim la. Bunu her videoda söylememin sebebi bu yani. Bekliyorum sizi bak. Acilen gelin yani. Sonra sap gibi tek başımıza kalıyoruz orada. Tek başımıza konuşuyoruz. Şu anda Discord'da büyüyen bir sayımız var. Yaklaşık 70 kişi falan var galiba. 70-60 kişi falan var. O sayıyı bir yüze tamamlayalım artık beyler. Yani bekliyorum sizi. Ha orada ne yapıyorsunuz diyeceksiniz abi. Orada şunu yapıyoruz. Kimisi işte sorusunu soruyor Euro Truck Simulator 2 ile ilgili. Kimisi işte CSGO oynarken arkadaşlarıyla orada toplanıyor, oynuyor falan filan. İşte şarkı dinliyoruz falan. Sohbet muhabbet arada falan. Öyle geçiyor videolar yani. Videolar diyorum, Discord'daki muhabbetler. Bu arada geldik.
Bugünlük yolculuk da bu kadar olsun. Benim için gayet güzel bir yolculuk oldu. Bu tırı da sizlere tanıtmış oldum. İlerleyen zamanlarda bu Mercedes'le alakalı yine videolarım devam edecek. Çeşitli modifiye parçalarıyla değişik şekillerde karşınıza geleceğim. Bugünlük bu tırımız da bu şekildeydi. Umarım beğenmişsinizdir. Şöyle bir kez daha göstereyim. Eğer yapmak isteyen arkadaşlar varsa bu tırın aynısını yapabilirler. Bu şekilde. Gayet de güzel bir tır oldu. Tercih ettim yani ben bunu. Bayağı da güzel oldu yani. Neyse. Umarım beğenmişsinizdir. Bunun gibi daha fazla Euro Truck Simulator 2 videosu için like ve yorum atmayı kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Ve tavsiyeleriniz varsa kesinlikle yazmayı unutmayın. Hadi görüşürüz. Bay bay.
Drop it.